Antalya 2021'e ışıl ışıl girecek. Büyükşehir Belediyesi kent merkezini kendi atölyelerinde ürettiği yeni yıl dekorlarıyla süsledi. Cumhuriyet Meydanı'na ise sahilden toplanan soda şişelerinden oluşturulan bir çam ağacı konuldu. Geri dönüşümün önemine dikkat çeken ağacı görenler durup hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmiyor.
Antalya 2021'e ışıl ışıl girecek. Büyükşehir Belediyesi kent merkezini kendi atölyelerinde ürettiği yeni yıl dekorlarıyla süsledi. Üst geçitleri, kavşakları ve ağaçları yılbaşı için ışıklandırdı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi yılbaşı için şehrin farklı noktalarında süsleme çalışması yaptı. Belki de en anlamlı süsleme ise Cumhuriyet Meydanı'nda arkamızda gördüğünüz bu tasarım oldu. Bakın soda şişeleri var. Bunlar sahilden toplandı ve tam 1225 adet geri dönüşüme dikkat çekmek için özel bir tasarımla oluşturulan bu yılbaşı ağaçlarına yerleştirildi.
Ekdağ plajlarımızın işlettiği sosyal tesislerdeki boş soda şişeleri ve işte pipetler, atık olarak görülen bazı tahta parçaları, malzemelerin hepsi atölyelerde değerlendirilerek yılbaşı ağacına dönüştürüldü ve burada sergilendi.
İskelet yapısına döşenen led ışıklandırmayla cam ağacı akşamları rengarenk bir görüntü oluşturuyor. Işıklandırma için elektrik değil, güneş enerjisi kullanılıyor. Şişeden cam ağacı Antalyalıların ve turistlerin büyük ilgisini çekiyor.
Esas ağaçtan daha güzel. Çünkü geri dönüşüm bir şey. Hem de sanat.
Çevreciyiz, çevreyi severiz, <laughs> koruruz. Çünkü bu dünya sadece bize ait değil.
Çalışmayla çevre bilinci ve geri dönüşüme dikkat çekmek amaçlanıyor.
Bütün demir parçaları olsun, burada kullanılan tahta parçaları, bütün malzemeler tamamıyla atık olarak gördüğümüz malzemelerden yapıldı. Bir çevre bilinçlendirme çalışması yapıldı esasında. Çevrenin korunmasına yönelik bir mesaj verilmek istendi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Kurulu Başkanı Lokman Atasoy, şişelerin geri dönüştürüleceğini belirtiyor.
Yılbaşı süresince burada sergilenecek. Daha sonra yine belki uygun bir yere alınabilir kısa bir süreliğine ama ardından buradaki bütün şişeler lisanslı firmalara verilerek geri dönüşüme gönderilecek ve tekrar ülke ekonomisine kazandırılacak.
Şişeden ağacı görenler hatıra fotoğrafı çektirmeyi ihmal etmiyor.